Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bakın burada gebe hayvanlar ama doğum yapmamış hayvanlar. Bakın fiziksel ve fizyolojik olarak farklılığını görün diye gösteriyorum. Hem iri hayvanlar doğum yapanlar hem meme yapıları daha gelişmiş. Bakın bunlar daha doğum yapmadığı için fizyolojisi artık daha gelişmiş. Ama şurada şunu görüyorsunuz. Hocam bu çok küçük değil mi? Evet çok küçük. Büyük ihtimalle orada yer kalmamış. Yok. Ama bu hayvan hayvanı yok. En azından bu iki hayvan işkence olmalı lazım. Bu hayvan çok küçük. Büyük ihtimal sıkıntısı vardır orada. Bir ayak hayvanı. Şimdi geldiğimizde şöyle, bakın şurada da bir ayrım var. Bakın burası da sağmal dedik. Burası da belli ki sağlam durumda. Artık çıkmış hayvanlar. Ama biz hayvanlardan bir yıl boyunca sürekli süt alamıyoruz. Az önce bir şey söyledim değil mi? Doğuma artık son iki ay kala hayvanın fizyolojisinde bazı şeyler değişir. Ondan dolayı paratiroid hormonu benim çalıştırmam lazım. Özellikle çalıştırmam. Bunun için de yemi değiştirmem lazım. Yemde kalsiyumu düşürüyorum. Tamam mı? Şimdi